Vize Randevu Merkezi Libya vizesi videomuza hoş geldiniz. Libya vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Libya seyahatlerinde vize alınması için 86 Libya dinarı vize ücreti ödemesi gerekmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son 3 aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.